Efendim merhaba. Bu haftanın son programında sizlerle paylaşmak istediğim konu Türkiye'ye gönderilen, lütfen dikkat ediniz vurguma, Türkiye'ye gönderilen bu ülkelerin kaçkınları. Çünkü 20 yıl sonra Türkiye'nin başına gerçekten olağanüstü büyük problem açacaklar. Sözcüğün tam anlamıyla ifade edeyim, büyük bir bela olacak. Nedenine gelince Türkiye'nin demografik yapısı değişiyor. Değişen demografik bu yapı, yani nüfus değişimi, bu yapı pek çok ülkenin başına iş açtığı gibi örnekleri çoktur. Aynı şekilde Türkiye'de bununla karşılaşacak. Şimdi o zaman şöyle başlayayım. Neden bu nüfus Suriye, Irak, efendim Türkiye'deki işte resmi rakam, makamların söylediği rakamlara göre ifade edeceğim. Türkiye'ye diyorlar ki 196 ülkeden Türkiye'de 7 milyonun üzerinde işte kaçak var, göçmen var. Şimdi efendim iki şeyi birbirinden ayırmamız lazım. Türkiye'nin 1960 yılında Almanya'ya gönderdiği, 1967 yılında Avustralya'ya gönderdikleriyle Türkiye'nin şimdi sınırlarını açıp içine kabul ettikleri arasında büyük fark var. Almanya'ya gönderilenler ya da Avrupa'nın öteki ülkesine gönderilenler iki ülke arasında yapılan anlaşmaya göre işçi olarak gönderildiler ilk etapta. İşçi olarak gönderilen bu nüfus, her bunu kabul eden Avrupa ülkeleri tarafından alınmış olan bu göçmen işçiler ya da misafir işçiler, aslında tam karşılığı misafir işçidir. Türkiye'nin gönderdikleri, Avrupa'ya gönderdikleri. O ülkeler gelen bu yabancıları nasıl entegre edecekler? Tabii ki asimilasyon söz konusu değil. Nasıl bunların kendi toplumlarına uyum sağlayacakları konusunda kafa yordular ve bu problemin çözümü için kurumlar kurdular ve çeşitli programlar geliştirdiler. Yıllarca önce 1998 ya da 99 yılı olması gerekiyor. Ben de bu konulardan birisiyle ilgili olarak Almanya'da gidip Almanya resmi makamlarının düzenlemiş olduğu bir kongrede konuşma yapmıştım. Çok önemliydi oradaki vurgularda anlatılanlar da. Tabii ki birinci kuşak gittikleri ülkelere uyum gösteremediler ama ondan sonraki ikinci, üçüncü, dördüncü kuşaklar artık hem o ülkelerin vatandaşları oldular, o ülkelerin kültürlerine efendim uyum sağladılar. Sağlamakla da kalmadılar. Belediye başkanı, milletvekili olmak, başta olmak üzere işte doktoru, mühendisi, aklımıza ne geliyorsa onlar oldu ve iş adamları oldular. Avustralya'nın durumu daha farklı. Avustralya'ya gönderilen Türkiye vatandaşları iki ülke arasında yapılmış olan ve tarihteki ilk resmi göçmenlik statüsünde, yani anlaşmayla gönderilmişlerdir. Bu tarafa guest worker denirken öbür tarafa gönderilenlere, yani Avustralya'ya gidenler tamamen sevgili arkadaşlar o ülkenin aynı zamanda vatandaşı olmak üzere gönderilmişlerdir anlaşmalarla. Bunu böylece çok kısaca izah ettikten sonra, şimdi bugün ülkemize gelen Afganistanlılar konusu çok ama olağanüstü büyük problem. Şimdi Suriyelilerle ilgili olarak şunu ifade edeyim. Bakın şu anda yapılan hesaplamalara göre işte Türkiye'nin resmi kurumları, efendim onların da ifade ettiklerine göre doğurganlık oranları aile başına 5,9 aile başına. Bunun anlamı şu: 20 yıl sonra Türkiye'deki Suriye'den gelenlerin nüfusu 15 milyon olacak. Bakın 15 milyon olacak. Öteki ülkelerden gelenleri de hesaba kattığınızda belki hani canınız sıkılacak ama ifade edeyim. Ülkede Türkler, madem ki Cumhuriyet'in kurucu unsuru diye kendisinden söz ediyor, azınlık durumuna düşecekler. Çünkü artık gelmiş olan bu ülkedeki bu yabancılar arkadaşlar, daha önce söyledim, bir daha söylüyorum. Siyasi partilerini kuracaklar, vakıflarını, derneklerini, şirketlerini ve mülkler alınıyor. Tabii gelen herkes almıyor, alamıyor doğal olarak. Mülkler alınıyor. Ama bu ülkenin vatandaşları şu anda ekonomik zorluk yüzünden mülk falan alamıyorlar. O mülkleri almış olanların kiracıları durumuna düşecekler ve ondan sonra siz hayal edin sonra ne olacak? Bakın şimdi arşivden sizinle bir dergi buluşturmak istiyorum. Bu dergi Atlas Tarih, sayı 03, yayınlanması 2010 yılının Eylül ayı arkadaşlar. Burada bir önemli röportaj var. Bir daha söylüyorum, 2010 yılı. Röportaj kiminle yapılmış? Afgan Prensesi Naciye Hanım'la. Türkiye'de yaşıyor çünkü buraya sığındıktan sonra burada kaldılar. Diyor ki İngilizler bağımsız Afganistan'ı istemedi. Bakın şimdi Naciye Hanım yukarıda görüyorsunuz. Kimin kızı bu? Türkiye'de gelmiş olan Amanullah Han'ın kızı. Bakınız efendim. Şimdi şu fotoğrafa bir bakın Afganistan'a. Şu fotoğrafa bir bakın Afganistan'a. Arkadaşlar. Bir de bugünkü Afganistan'a bir bakın. Artık orada kadının ne önemi ne de değeri var. Ne önemi ne de değeri var. Başka pek çok şeyin önemi ve değeri olmadığı gibi. Şimdi sormuşlar Naciye Hanım'a. Taliban konusundaki düşüncesini. Önce oradan başlayayım. Afganistan nasıl bu hale geldi? Bak daha 2010'da ne söylemiş Naciye Hanım? Bakacağız. Diyor ki iki türlü Taliban var. Siyah Taliban ve beyaz Taliban. Siyah olan Pakistanlı ve Suudi'dir. Serttir. Beyaz olan Afgan'dır, garibandır.
Siyah Taliban Pakistanlardan, Suudilerden oluşuyor. Beyaz Taliban Afganlardan. Efendim diyor ki beyaz Taliban gariban ve sertlik yanlısı değil. Yaptıkları tek zararlı şey hırsızlık. Şimdiki Karzai yani 2010 beyaz Taliban'ı yanlarına çekmeye çalışıyor. Gelsinler bize katılsınlar diyor ama sonuç ne olur bilemem. Ben ne oldu 2021'de? Taliban artık Kabil'e giriyor. Yani Taliban ülkenin tamamen hakim olmak üzere. Peki Afganistan neden bu hale gelmiş? Amanullah Han'ın kızı yani Türkiye'de evlenmiş ve artık Türkiye'ye yerleşmiş olan Naciye Hanım dedi ki, bakınız ülkede diyor Zahir Şah İtalya'ya tedavi için gitti. Davut Han diyor darbe yaptı, onun kuzeni. Askerleri eğitim için daha önce Türkiye'ye gönderiyorlardı. Davut Han Rusya'ya göndermeye başladı. Hepsi komünist oldular. Davut Han'dan sonra da zaten toplanamadı bir daha Afganistan. Fakir aileler Pakistan'a gittiler. Bak 2010'da Pakistan'a gidecek. 2011'den sonra falan başka rezillikler olacak. Çünkü Pakistan'da işte bu Talibanlar yaratılacak, üretilecek. Bu silahlı eşkıya grubu. Hayatları berbattı. Orada çadırlarda yaşıyorlar. Hiçbir şey yok. Karınları doğru düzgün doymuyor. Okul yok. Pislik içinde her yer. Mollalar dedi ki çocukları bize verin okutalım. Ve işte her şey böyle başladı diyor. Dikkat edin. FETÖ'cü FETÖ'cü bugün deniyor ya artık resmi makamlar isim koydular. Onlar nasıl başlamıştı? İşte çocukları alarak. Peki bugünkü bir takım dini vakıflar, cemaatler, dernekler ne yapıyor? Yine yoksul ailelerin çocuklarını dini istismar ederek, duyguları istismar ederek alıyorlar. Bak biz eğitim öğretim vereceğiz diye. Bak sonuç nereye gitti? Sonuç Afganistan'da Talibanlara gitti. Talibanlar bugün neler yapıyor? Artık haftalardır konuşuyoruz. Şimdi yarın öbür gün Türkiye'yi nasıl bir tehlike bekliyor? Buradan sonuç çıkartabiliriz. Taliban çocukların karnını doyurdu. Kalacak yerleri vardı. Aileler memnundu. Suudi Arabistan parasıyla tabii ki Vahabi eğitimi aldılar. Aralarında Afgan Farsçası bile konuşmuyorlar. Pakistan kaynaklı olduğu için Urduca konuşuyorlar. Afgan mücahitler Ruslarla savaşırken Amerika mücahitlere Ruslar gitsin diye çok ciddi yardımlar yaptı. Ah ah ah. Afgan topraklarında afyon çok rahat yetişiyor. Her yer afyon dolu. Amerikan ve İngiliz mafyasının işine geliyordu bu durum. Afyonu Taliban'dan satın alıyorlardı. Karşılığında onlara silah veriyorlardı. Yani Amerika Taliban'ı büyüttü. Şimdi bilmiyorum Amerika kendini suçlu mu hissediyor? Suçlu hisseder mi? Bak bir anda şu anda çıktı, terk etti ve gitti, sebebini söyleyeceğim. Sonra afyon yetiştirip satılması yasaklandı. Yerine safran yetiştirin dendi. Oysa ki safran yetiştirilmesi son derece zordur, meşakkatlidir, çok zordur. Halk aç kaldı. Asıl sorun fakirlik.
Nasıl bitecek bu kargaşa? İşte iç savaşa gitti bakın. Kargaşa işte böyle bitti 2021'de. Şimdi maalesef doğalgaz ve petrol bulundu. Kim bilir daha neler olacak? Çocukların ellerinde silah var. Oyuncak nedir bilmiyorlar. Kim söylüyor bunu? Amanullah Han'ın kızı Naciye Hanım, Prenses Naciye. Peki efendim, yine arşivden başka bir dergiyi buluşturayım sizinle. Aralık 2001 yayın tarihi, popüler tarih. Geçenlerde kaybettik kendisini. Işıklar içinde uyusun. Efendim önemli gazetecilerimizden birisiydi Orhan Koloğlu abimiz. Dünden bugün uzanan izlenim ve fotoğraflarla 40 yıl önceki Afganistan, bak 2001'de 40 yıl önceki Afganistan'ı anlatıyor. Yani 2001'den 40 yıl önce Afganistan'a gitmiş. Burada pek çok şey anlatıyor. Diyor ki, Kabil'in eski şehir diye anılan bölgesinde, çarşının biraz ötesinde ufak ırmak boyunca gezinirseniz kentin gerçek yaşamını daha yakından görebilirsiniz. Bu arada Afgan halkının farklı tiplerinin hemen hepsine de burada rastlamanız mümkün. Afganistan'da farklı etnik gruplar yaşadığından sokaklarda farklı kıyafetler görülüyor. Ama erkekler genellikle bir ucu bele kadar inen sarıklar sarıyorlar. Kadınlar ise mutlak çarşaflı ve yüzlerinde ince kafesli bir peçe var. Bu gezide uğradığım ülkeler arasında kadınlarının yüzünü hiç göremediğim tek yer Afganistan oldu. Yani Afganistan Orta Çağ'da da yaşamıyor. Afganistan Orta Çağ'ın öncesinde ilkel bir çağda ve ilkel bir ülke oldu. İşte ilkel davranışlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bütün bunları anlattıktan sonra şimdi Türkiye'ye niçin bu Afganlıları yığdılar? Türkiye'ye niçin bu Suriyelileri yığdılar? Söyleyeyim efendim. Şimdi geçmişte İngiliz emperyalizmi Güneydoğu, Güney Asya'ya, Hindistan dahil olmak üzere Çin, işte buralarda da geldi, iç savaşlar çıkardılar. Buralarda büyük ölümlere yol açtılar. Binlerce, yüz binlerce insanı öldürdüler. Bu toprakları yağmaladılar. Sonra buralarda iç karışıklık olacak şekilde nüfus dağılımı yaparak, aşiretler arasına kan davaları sokarak, aşiretleri de işbirlikçilik tabii yapıyor. Onların da ayrıca ahlaksızlıkları var. Kendi ülkelerine alçaklık yaptılar. O da başka bir şey. Sonra çıktı gitti. Kısacası İngilizlerin temel dış politika stratejileri neydi? Böl, yönet, böyle parçala. Peki şimdi ABD için nedir? Bak arkadaşlar, ABD geldiği hiçbir toprakta istikrar yaratmak üzere gelmez. Geldikleri topraktan çıkıp gittiklerinde oralarda daima iç savaş, kaos bırakırlar. Örnek mi? Örnek işte Vietnam, örnek mi? Girip çıktı bütün ülkeler. Şimdi günümüze gelince Irak, Suriye ortada, Libya ortada, şimdi de Afganistan ortada. Bakın önce geliyor ben demokrasi getireceğim bilmem ne yalanıyla 2011'i hatırlayınız sevgili arkadaşlar. Bu yalanla geliyorlar. 11 Eylül'de ne olup ne bittiğini herkes hatırlasın.
Bu yalanla geliyorlar. Ondan sonraki süreçte işte hani 2011 sonrası Orta Doğu'da da ne yapıp ne ettikleri de ortada. 11 Eylül'ü bahane edip önce Irak'a geldiler, sonra Afganistan'a geldiler. İşte şimdi bak dikkat edin. Arap Baharı diye bir yalan uyduruldu. Bizim Türkiye'de de bir takım insanlar ne biçim zil takıp oynadılar. Arap Baharı, Arap Baharı. Bakın arkadaşlar, geçmişte de aynı şekilde bu Balkanlarda ve Avrupa'da da işte Avrupa Baharı, Arap Baharı, bütün bunlar yaratılarak imparatorluklar parçalatıldı. Osmanlı Devleti'nin tabii ki tarihten silinişinin pek çok nedeni var. Ama bunlardan en önemlilerinden birisi şudur. Woodrow Wilson'ın açıklamış olduğu 14 ilkenin temel felsefesi ulusların kaderlerini tayin hakkıdır. İşte ondan hareketle bakın imparatorluk parçalandı. Balkan milliyetçiliği ortaya çıkartılarak parça pinçik edildi imparatorluk. Sonra ne oldu? Ulus devletler. 21. yüzyılın ilk çeyreği yani 1990 duvar yıkıldıktan sonra şu söylendi efendim. Dendi ki 7 tane parametre sayıldı. Onlardan birisi de ulus devletlerin ortadan kalkacağı teziydi. Yani anlamı şudur: ulus devletleri ortadan kalkırıp şehir devletleri kurmak. Peki bütün bu proje kime ait? Bu proje uluslararası finans aktörlerine ait. Türkiye'de iç savaş çok denendi, başarılı olunamadı. Bakın çok çeşitli şekilde daha önce de anlattım bunları. Bir daha bir daha tekrarlamama gerek yok. Zahmet edip efendim geçmişteki lütfen rica edeyim videolara geri dönüp bakınız. Efendim şimdi gelinen nokta ise şimdi başka bir husus. Artık bakın Türkiye'nin değiştirilecek olan bu nüfus yapısı ki gittikçe değişiyor. Bakın Hatay'da değişti, Kilis'te değişti, Antep'te değişti. Rica ediyorum sizden girip rakamlara bir bakar mısınız? Nüfus değişimleri ne durumda? Yavaş kentlere, İstanbul'da resmi rakam, açıklanan resmi rakamı ifade ediyorum efendim. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne göre 970 bin Suriyeli var. Türkiye'deki resmi rakama göre 550 bin Suriyeli var. Arkadaşlar şimdi bunu bir geleneksel olarak yerleşmiş bilgi, tamamen akademik bir bilgiden söz edeceğim. Bir ülkeye gelmiş olan kaçkınlar bu ülkede 5 yıl kalıyorlarsa sonra bir daha gitmiyorlar, buraya yerleşiyorlar. Başka yine bir akademik sonucu söyleyeyim, araştırma sonucunu. Ülkeye gelen bu niteliksiz insanlar, Suriye'den niteliksiz, Irak'tan gelen niteliksizler, Afganistan'dan gelen niteliksizler ki onların başka özelliği var. Daha önce söyledim, bir daha söylüyorum. Afganistan'dan gelenler bunlar Amerikalıların da o zaman eğitip donatmaya çalıştıkları unsurlar Türkiye'ye geliyor. Bakın burada bunlar yeniden eğitim alacaklar. Eğitim aldıktan sonra bir kısmı geri gönderilecek diye düşünülüyor. İşte burada Sadat'ın verdiği eğitimler var. Sadat'ın vermiş olduğu eğitimler orada ÖSO'yu yarattı. Sonra onların bir kısmı işte Libya'da da <clears throat> Türkiye tarafından savaşa sürüldü. Ben bunun yanlış olduğunu söylemiyorum. Türk askeri Mehmetçiği savaşa süreceğinize bu profesyonelleri sürün. Unutmayınız ki Türkiye başka ülkelerde de aynı şekilde aynı modeller çok denendi. Bunların ceplerine para konularak bunlar kullanılıyorlar.
Sonuç olarak şimdi Türkiye işte ensar, muhacir diye bir kavramla muhafazakar dindar insanların karşısına çıkıyor. Efendim bu olağanüstü yanlış. Bakın AKP'nin uygulamış olduğu bu politika, yani bu İslamcı politika son derece yanlış. AKP sanıyor ki böyle bir politika ben uygulayarak dünyadaki İslamların lideri olacağım. Efendim böyle bir şey söz konusu değil. Neden değil? İşte Suudi Arabistan ortada, Körfez ülkeleri ortada, Pakistan ortada. Ya bunlar Amerika'nın, görmüyor musunuz, birer uydusu şeklinde. Kimin neyine siz egemen olacaksınız? Sizin bütün derdiniz, şu anda AKP'nin kurmaylarına sesleniyorum. Sizin bütün derdiniz bu ülkeyi ayakta tutmak olacak. Efendim tehlikeyi görün. Bakın tehlikeyi görün. Türkiye çok büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Bakın ulus devletler başka türlü parçalatılamıyor. İşte şimdi buradaki nüfus yapısı değiştirilerek artık 21. yüzyılın ilk çeyreğinde strateji değişti. Bunları ta aylarca önce anlatmıştım. Bilmiyorum, belki 6 ay önce, bir şey diyemeyeceğim. Bunlardan söz etmiştim. Şimdi bir kez daha söz ediyorum. Geçen gün benim çok uzun yıllar önce de tanıdığım, efendim iyi tahsiller görmüş, tahsil görmüş falan bir gazeteci var. Adı Cem Küçük. Ya bu çocuk kendi zekasıyla alay edecek olan bir konuşma yaptı. Dedi ki efendim dedi bu gelen göçmenler, bunlar göçmen değil kardeşim, sığınmacı, bunlar kaçkın. Efendim Amerika'ya bak ne yaptılar, Avustralya'ya ne yaptılar. Ya sevgili Cem Küçük, kendi aklınla alay et kabul de bizim aklımızla Allah'ın aşkına alay etme. Ne yapıyorsun be çocuk sen? Sen zeki bir çocuksun. Böyle, böyle garip saçma sapan lafı nasıl edersin? ABD ilk dönem Avrupa'dan almış, Avrupa'dan oraya gelen göçmenlerin durumu farklı. Onlar da son derece niteliksizdi. Bir sürü kriminal suçlara bulaşmış, o olmuş, bu olmuş. Bir de serüven severler gelmişti. Fakat daha sonraki süreçte ABD dünyadaki eğitimi, öğretimi, niteliği en seçkin olanları ülkesine kabul etmeye başladı. Yahu Avustralya benim en iyi bildiğim yer, çünkü 2 yıl yaşadım. Çünkü doktora tezimin alan araştırmasını orada yaptım. Ve benim alan araştırmam, doktora tezim çok kültürlülük, göçmenlik üzerine, özellikle Türk göçünü araştırdım ben. Arkadaşlar bu ülkeler nitelikli insanlar aldılar. Öyle o ülkeler ayağa kalktı. Siz ülkenize aldıklarınıza baksanıza. Nasıl böyle bir şey olabilir? Daha önce başka birisi de kalktı, dedi ki efendim bunları alırsanız Kayseri'de efendim sanayi endüstri çöker. Çöker tabii, çünkü siz bunlara 3 kuruş paraya çalıştırıyorsunuz. Çöker dediğiniz ana mesele bu. Bakın arkadaşlar, bir ülkeye, bir daha söylüyorum bakın, akademik bir sonuçtur bu. Bir ülkeye getirdiğiniz niteliksiz bir göçmen senin ülkende nitelikli bir vatandaşının gelişmiş bir ülkeye gitmesine yol açar. Örnek mühendisin, örnek doktorun gibi. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın çeşitli ülkeleri, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya'ya göçüp gidiyorlar.
Türkiye'deki karar verecek politikacılar ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptığınızın farkında mısınız? Ya rica ediyorum lütfen oturun bir bakın bakalım ya bu nüfus nasıl değişiyor? Bir de şu soruyu kendinize sorun. Arkadaşlar bize mayınları niye temizlettiler sınırlardan? Ya sınırlardan hatırlasanıza AKP iktidarı mensupları gitti o anlaşmaya imza attınız. Geldiniz sınırların mayınlarını temizlemeye başladınız. Peki o mayınları temizledikten sonra ne oldu? İşte bak bu kaçkınlar sizin ülkenize girdiler milyonlarcası. Sonra başka bir şey daha. Avrupa ne yaptı? AKP iktidarıyla oturdu bir pazarlık yaptı. Sana dedi 6 milyar avro vereceğim. İşte 3 milyarı verildi. Öbür 3 milyarı ne için? Ha öbür 3 milyarı da dedi burada yapacağın bu iyileştirmeler konusunda yani projeler geliştirilecek. Ben bunu vereceğim. Arkadaşlar 6 milyar avro için ülkenizin geleceğini niye tehlikeye atıyorsunuz? Ülkeden çalınan paralara baktığınız zaman 6 milyar avro onların yanında arkadaşlar kalem parası kalır ya. Kalem parası kalır. Kalem kalem şu kurşun kalemin parası kalır. Özellikle elimde tutuyorum bunu. Bir değerlendirme yapmak için. Sevgili arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bu nüfus artışıyla biliyorsunuz tavşan gibi üremekteler. Bu nüfus artışıyla 20 yıl sonra hesaplar yapıldı. Yalnızca Suriyeli nüfusu 15 milyonu geçiyor. Yalnızca Suriyeli. Şimdi gelelim Afganistanlılar meselesine. Yahu gelip kentlerin içine bunlar yığılıyor. Şimdi bir komplo teorisi olarak, bir film senaryosu olarak söz edeceğim. Şimdi son noktayı öyle koyuyorum. Ankara'da biliyorsunuz bunlar bizim gencecik bir evladımızı öldürdüler. Arkadaşlar bak, Ankara'da olan olaylar yeni değil. Bakın kaç yıldır orada bu devam ediyor. Ve devletin gözünün önünde, devletin kolluk güçlerinin gözünün önünde, bakanlığın, İçişleri Bakanlığı'nın gözünün önünde, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün gözünün önünde bütün bunlar oluyor. Dedim ya, söylediğim şey gerçekle ilgisi yok. Bir senaryo öyle bağlamış olayım. Hadi bu hafta sonu bir film senaryosuyla. Ya bunu ya bunu Türkiye'deki bir takım odaklar göz göre göre bu karışıklıklar devam etsin. Bu Afganlar, bu Suriyeliler, bu Iraklılar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bunlar böyle kavgada mavgada bıçaklasın, öldürsünler, işte tabancayla öldürsünler. Böylece toplumun içinde şöyle bir kaos çıksın. Evet, iç savaş çıkamıyor bir türlü, çıkartmayı başaramıyor çünkü dışarıdaki güçler. Efendim bir kaos çıksın. O kaosun sonucunda biz de sıkı yönetim ilan edelim ülkede. Yani OHAL bütün ülkede. Böylece seçim de yaptırmayalım ya da OHAL koşullarında seçim yaptıralım. Öyle yaptırdığımız zaman biz bunlara egemen oluruz. Bakın bu bir film senaryosu olarak tekrar söylüyorum, yazdım bunu, karşınıza koydum. Böyle bir film beyaz perdeye gelse ne düşünürüz arkadaşlar? Tüylerimiz diken diken olur değil mi? Tüylerimiz diken diken olur böyle bir senaryo karşısında. Onun için arkadaşlar noktalıyorum. Bakın Bir ülkede diyelim ki bir terör örgütü, ülkedeki bir takım etnik terör örgütlerini ortadan kaldırmak için bir terör örgütünü, istihbarat örgütü kurdurmuş olsun bir ülkede. Sonra ne olur? O ülkeye başka istihbarat örgütleri o örgüte el atar ve ondan sonraki süreçte ülkenin kendisi kargaşalığa gider. Aynı şekilde bakın bu kaçkınların sonucu da böyle olacak. Bugünden uyarıyorum. 20 yıl sonra benim ömrüm var mı, hayatta olur muyum ben onu bilmiyorum. Ama genç insan, torunlar, çocuklar bu 20 yıl sonrasını görecekler. Onun için yapılacak en akıllıca şey şudur. Bir an önce bu kaçkınları geldikleri ülkelerine en acil biçimde geri göndermektir.